Dur bekle şimdi. Bu saatten sonra bunlara iyi video iyi gider.
Aleykümselam.
Helalsin.
Bekle alıyorum. Sal sal baba.
Bak şimdi bak izle.
Yine yeniden yürürsün sokakta kendinle düşündün acaba neden?
Hafif lag var ki.
Aklımda bir kurt var, çıkar onu şimdi ve yine
Aynen aynen.
Işınlanıyor bırak.
yeniden.
Van'da neredesin lan?
Yürürsün sokakta kendinle düşündün acaba neden?
Nerede vurdun?
Aklımda bir kurt var, çıkar onu şimdi ve yine Benim her attığım adımdasın, gözlerimde sen, fakat itiyle kopuğum ben, ne yapacağım benimle? Güzel bir hayal kurup beyaz kağıda çiz onları, gül yüzünde gülümseyip göster elinle. Şimdi uzaktasın, yastığımda kokun ve
Oo.
Çıldırsın ya çıldırsın.
sen yanımda olmayınca ben aslında yokum. Saçının telleri bir ip gibi boğazımda, ölüm gelecekse eğer böyle
Bırak çıldırsın.
Oğlum benim
olsun sonum. Senden önce benim gökyüzüm karanlık, bir anda geldin sen güneşim tepeye.
var ya, Google açılıp duruyor.
Bu kadar günahkarım, neden geldim bilmiyorum, sanırım gönderildin Allah'tan hediye.
Gel gel gel.
Sen benim hayalimsin hem de bir dünyam, yazdığım şiirimsin, silmeye kıyamam. Nereye baksam da her yerde sen, seni seviyorum kadın istemesen.
Çık.
Yeniden yürürsün
Of.
Evet.
sokakta kendinle düşündün acaba neden?
Of. Of.
Aklımda bir kurt var, çıkar onu şimdi ve yine
Aldım aldım aldım.
Aldın mı?
yeniden.